Merhabalar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Hepinizin Berat Kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Ee, bugün e, İstanbul'dan sevgili çocukluk arkadaşım, arkadaşımdan pardon tarifini aldığım bir, iki, üç, dört irmik helvası. Ee, çünkü ben helvaları pek tutturamıyordum. Ee, arkadaşıma bunu söyleyince çok kolay dedi. Hala da un helvasını tutturamam. Ama bu irmik helvasını senelerdir sevgili sahibeciğimin tarifiyle yapıyorum ve hep de rast geliyor. Şimdi malzemelerimize bakalım. Tabii ki olmazsa olmazımız tereyağımız, irmiğimiz, toz şekerimiz, e, sütümüz, cevizimiz. Arkadaşlar ölçüm bu. E, arıtılmış suyumuz ve balkonumdan tazecik nanelerim deyip işimize başlıyoruz. Öncelikle bir ölçü, bir, iki, üç, dört derken sırasıyla söyleyeyim. Yani bununla bir ölçü tereyağı, iki ölçü irmik, üç ölçü toz şeker, dört ölçü sıvı vereceğimiz, yani sıvısını koyacağımız zaman üç ölçü su, bir ölçüsü süt arkadaşlar. Sırası geldikçe yine size hatırlatacağım. Ee, benim ölçüm bellidir. Şöyle bir birazcık daha koyduk mu? Evet. Bu bir bardak tereyağımız. Tereyağımızı eritirken hemen erimiş halde bir bardak değil arkadaşlar. Katı halde bir bardak tereyağı. Çünkü e, yapanlar bilirler. Un helvası, irmik helvası yağı sever. Öyle olunca yağımızı elimizi korkak alıştırmıyoruz. Bir ölçü tereyağımızı tenceremize bıraktık. Tamamen eriyene kadar. Bu arada ben iki ölçük olacak, iki ölçek olacak irmiğimin kolaylık olsun, vakit kaybetmeyelim diye şöyle birini hazırlayayım. Evet, yağımız tamamen eridi. iki, bir ölçek yağımızı bıraktık. iki ölçek irmiğimiz. bir, iki, üç, dört helvamızın adı ve tarifi.
Şimdi irmiğimiz güzel renk değiştirip hafif kokusu gelene kadar kavuracağız. Hemen erimesi için e, burada şekerimizi de söylüyorum. Kafanız karışmasın arkadaşlarım. bir tereyağı, iki irmik, üç toz şeker. Aynı ölçüyü kullanıyorum. Şu bir, şu iki ve üç. Onları da kenara alıyoruz. Şimdi geldik püf noktasına. Hemen şurada bir irmiğimi karıştırayım. Dibimiz sararmasın. bir yağ, iki irmik, üç toz şeker. dört ölçü sıvının bir ölçüsü süt. Püf noktası bu arkadaşlar. iki, üç ve dört. Evet, helvamız bu kadar. Şimdi şöyle el altından çekelim. Helvamız kavrulana kadar bunu karıştırıyoruz. Şekerimiz erisin diye. İçine koyacağınız kuru yemiş size bağlı arkadaşlar. Biz genelde ceviz ve fıstıklı yediğimiz için bugünkünü ben cevizli yapıyorum. Mübarek kandil gününde ölmüşlerimizin de ruhuna varır inşallah. Ee, ölmüş diyoruz ama onlar biliyorsunuz bizleri görüyorlar, duyuyorlar, hissediyorlar. Esas hani bir şeyden haberi olmayan bizleriz. Allah'ım inşallah Peygamberimizin şefaatiyle bizleri korusun. Evet, helvamızı biraz daha genç olsaydım arkadaşlar gerçekten bu kokuları ileten telefonu ben yapacaktım. Bu kokuların hastasıyım. Evet, yemek yapmayı sevdiğim kadar bu kokuları, belki de bu kokular çekiyor beni. Çok seviyorum. Bana terapi gibi geliyor. Ufaktan rengi dönmeye başladı. Şöyle biraz ufalayarak cevizimizi de ilave ediyoruz.
Evet. Aa, unutmadan bir de basit bir püf noktası söyleyeyim. O da karmamızı oluşturacak tatlıya tuz, tuzluya da şeker atma olayımız. Çok azıcık kavrulurken tuzumuzu atıyoruz arkadaşlar. Tatlı bayıltmasın, dengesi yerine gelsin diye. Yorumlarınıza baktım, yazmamışsınız. Kimler yapıyor, kimler yapmıyor. Takipçilerim yazın demiştim. Hiçbiriniz tık tık yapıyor musunuz? Yapmıyorum. Benim de alışkanlığım. Çok yaparım, hiç yapmam. Hiçbir şey yazmamışsınız. Evet, çok karartmıyoruz. Bir tık daha döndürdüm mü şerbetini verme vakti gelmiştir arkadaşlar. Şekerimizi de şöyle karıştıralım. Evet, çok az kaldı. Evet, helvamızın rengi bayağı döndü gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Şimdi son karıştırma ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Çünkü şu anda tenceremiz çok ısınmış durumda. Çünkü hafif e, irmiklerin bu sıvıyı çekerek kabarması lazım. E, ocağımızın altı açık olursa çok yerine gelmeden hemen kendisini toparlar. Bismillah. Evet. Şöyle hafif bir çalkalama suyumuz da var. Evet, şimdi açıyoruz ocağımızı tekrar.
bir, iki, üç, dört helvamız bu kadar arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Bir püf noktası daha vermek istiyorum. Ee, eğer helvamızın e, kapağını kapatırsak helvamız samimi olur. Yani biraz daha birbirine yapışkan dediğimiz şekilde olur. Ama bu suyunu çekme esnasında karıştırmayıp, e, kapağını kapatmayıp suyunu dışarı verirsek, yani buharlaşıp çıkarsa helvamız daha tane tane olur arkadaşlarım. Tercih size kalmış. Gördüğünüz gibi bütün irmikler ayrıştı. Şimdi onlar tek tek suyu hücrelerine çekecekler. Kaynayacaklar. İnşallah helvamızın güzelliğini hep beraber göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Serviste görüşeceğiz. Evet arkadaşlarım, helvamız gördüğünüz gibi toparlandı. Ben açık pişirdim bu arada ama son buharını alması için şöyle kapatıyorum. Serviste görüşüyoruz. Evet, son nanemizi de bıraktık ve şöyle bir sunum hazırladım. Yine bunlar da bayağı bir eskilerden. Ee, çok severek yapıyorum ben bu helvayı. Arkadaşlar bugün mübarek kandil gecesi. Deneyin, yapın. Umarım beğenirsiniz. yüzde yüz garantili, yüzde yüz denk giden bir helva. İrmik helvası. Ee, umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi de bana iletirsiniz. Tekrar kandiliniz mübarek olsun. Ee, takiplerinizden dolayı çok mutluyum. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Zilleri taktık diyelim. Zillerimizi açıyoruz ve beğenilerinizi benden esirgemiyorsunuz. Hepinizi öpüyorum ve sevgiyle kalın diyorum.